Ben Enver Kargılı. Sistem devre analizi ve tasarım dersinde yapacağım uygulama akıllı otopark uygulaması. Şimdi size onları göstereceğim nasıl yaptığımı. Akıllı otopark proje uygulamasında devreyi breadboard üzerinde kurdum. Aynı zamanda Arduino'ya da bağlantılar yaptım. Arduino'ya bu şekilde kodları yazılım yapıp aktararak çalışmasını sağlayacağım. Ondan önce projede bir tane L C D ekran kullandım. Bu L C D ekran otopark içindeki doluluk ve boşluk göstergesini sağlıyor. İki adet servo motor kullandım. Otopark giriş ve çıkış kapılarını simgeliyor. Diğeri burada. İki tane engel sensörü kullandım. Bir girişte, bir çıkışta kullandım. Potansiyometre var. L C D ekranın parlaklığını ayarlamak için. Şimdi devreyi çalıştıralım. Enerjiyi bilgisayardan aldım. Evet, gördüğünüz gibi şu an enerji aldı. Otopark yer var. İçerideki araç sıfır yazıyor. Aracımız geldi. Kapımız açıldı. Araç girdi. İçerideki araç sayısı bir olarak gözüktü. Aracımız girdi. Diğer aracımız geldi, girdi. Diğer aracımız girdi. Beşinci aracımız girdi. Altıncı aracımız girdi. Ve otopark doldu göstergesini kırmızı ledle belirttik. Ve otoparkta yer yok yazısı, araç sayısı da altı olarak gözüküyor. Yedinci araç girmeye çalıştığında gördüğünüz gibi otoparkta yer yok yazısı görünüyor. Ve şimdi aracımız çıkacakken sensör algıladı.
Ve araç sayısı otoparkta yer vara döndü. Araç sayısı beşe düştü. Diğer aracımız çıkıyor. Çıktı. Araç sayısı dörde düştü. Diğer aracımız çıkıyor. Araç sayısı üçe düştü. Bir diğeri çıkıyor. İçerideki araç iki oldu. İçerideki araç sayısı bire düştü. Ve içerideki araç sayısı sıfır oldu. Ve otoparkta yer var. İçerideki araç sıfır olarak gösterdi. Evet. İçeride araba yok. Göstergesi de yazdı. Projemiz bu şekilde. İçerideki araç boşluk ve doluluk oranını gösteriyor.